Merhaba canım yavrularım, Saniye Anneniz'den hepinize kucak dolusu sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle hani şu bazen adını duyduğumuzda içimizi buran, özellikle büyüklerimizde görülen ama öyle sinsi bir hastalık olan Alzheimer'ı konuşacağız. Bellek, yani hafıza sorunlarıyla başlayıp zamanla günlük işlevleri ve davranışları etkileyen, beynin bazı bölümlerinin hasarlanmasıyla ortaya çıkan ilerleyici bir rahatsızlık bu. Genellikle 60'lı yaşlardan sonra görüldüğü için yaşlılık hastalığı olarak da bilinir. Ama unutmayın canım yavrularım, bu bir hastalık, bir beyin rahatsızlığıdır. Onlar bilerek yapmazlar. Maalesef ki bu konuda bazen yanlış yaklaşımlar sergileyip hem kendi içimizi hem de hastanın iç dünyasını karartabiliyoruz. Ama korkmayın, Saniye anneniz yanınızda. Alzheimer hastalığının o sinsi belirtilerini, evrelerini, nedenlerini ve en önemlisi onlara nasıl sevgiyle, anlayışla yaklaşacağımızı ve bu hastalıkla nasıl baş edebileceğimizi hem uzman doktorların uyarılarıyla hem de kendi tecrübelerimle harmanlayarak anlatacağım. Bakın doktorlar da söylüyor, Alzheimer, beyindeki beta amiloid denilen bir proteinin birikimiyle oluşuyor. Bu protein birikimi, beyin hücrelerinin birbiriyle olan bağlantısını koparıyor, sonra da sinir hücreleri ölmeye başlıyor. İşte bu da kişinin zihinsel işlevlerini olumsuz etkiliyor. Yaş ilerledikçe beyin hücre kaybı normal olsa da Alzheimer'da bu kayıp beklenenden çok daha hızlı gerçekleşir. Peki Alzheimer hastalığının belirtileri nelerdir ve nasıl ilerler canım yavrularım? Uzmanlar hastalığı 3 ana evreye ayırıyor. 1. Başlangıç dönemi Alzheimer belirtileri. Bu ilk evrede belirtiler hafif düzeyde olur ama zamanla ilerler. Hafif unutkanlık, özellikle yeni bilgileri, olayları unutmak, nesnelerin ve kişilerin isimlerini hatırlayamamak, sürekli aynı şeylerden bahsetmek, kafa karışıklığı, yolları karıştırmak, karar vermekte zorlanmak, kaygılı hissetmek, ruh halinde dalgalanmalar yaşamak. Bu dönemde kişi durumu tolere edebilir ama yakınları fark etmeye başlayabilir. 2. Orta dönem Alzheimer belirtileri. Hastalığın en uzun evresi olarak kabul edilir. Belirtiler daha belirgin hale gelir. Heyecanlı ve öfkeli davranışlar, halüsinasyon görmek. Aileden ve arkadaşlardan şüphe duymak, hezeyanlar, konuşma güçlüğü, saldırgan tutumlar. Yabancı mekanlara adapte olamamak, kendi evinin yolunu bile karıştırmak. Hatırlanmayan olayları inkar etmek. Saplantılı hareketler, zaman algısında karışıklık.
Depresyon. Bu dönemde kişi rutin işlerini yapmakta zorlanır, yaşam kalitesi düşer, bakım verenler de zorlanmaya başlar. 3. İleri dönem Alzheimer belirtileri. Hastalığın son evresidir. Kişi hemen her konuda bakıma ihtiyaç duyar. Konuşma kaybı, kısa ve uzun süreli bellek problemleri. Yeme güçlüğü, kilo kaybı. İdrar kaçırmak, yardım almadan hareket edememek, fiziksel eylemlerini tek başına yerine getirememek. Çevresiyle ilgili farkındalığını kaybetmek. Bu evrede hasta yakınlarının da yaşamı oldukça etkilenir. Peki, Alzheimer'ın nedenleri nelerdir? Kesin nedeni henüz tam olarak anlaşılmasa da, beyinde anormal beta amiloid proteininin birikimiyle oluştuğu düşünülüyor. Ayrıca şu etkenler de riski artırabilir. Yaş. 60 yaş sonrası risk artar. Damar hastalıkları, yüksek tansiyon, diyabet, yüksek kolesterol gibi damar hastalıkları riski artırır. Kafa travmaları, geçmişte ciddi kafa travmaları geçirmek. Genetik, ailede Alzheimer hastalığı varlığı. Yaşam tarzı, düşük eğitim seviyesi, uyku düzeni bozukluğu, fiziksel aktivite azlığı, obezite, yetersiz ve dengesiz beslenme, sigara kullanımı, geçmişte yaşanan depresyon. Yani kalbimiz için ne kadar iyi bakarsak, beynimiz için de o kadar iyi olur diyebiliriz. Peki Alzheimer teşhisi nasıl konulur? Hastalığın tanısını erken evrede koymak güçtür, çünkü belirtiler günlük unutkanlıklar veya depresyon ile karıştırılabilir. Ama hastaları yakından tanıyan kişilerin hastaların davranışlarında gözlemlediği anormallikler teşhiste önemli rol oynar. Eğer şüpheniz varsa, bir nöroloji uzmanına başvurmak, gerekli testleri yaptırmak çok önemlidir. Kan testleri, ultrason, bilgisayarlı tomografi, manyetik rezonans, MR, PET gibi görüntülemeler ve nörokognitif testler gibi pek çok tıbbi tanı testi bir arada değerlendirilir. Genetik testler de yapılabilir. Peki Alzheimer'ın tedavisi var mı? Ne yazık ki Alzheimer geri dönüşü olmayan bir hastalıktır ve henüz hastalığı iyileştirmeye yönelik kesin bir tedavi yöntemi bulunmamaktadır. Ama umutsuzluğa kapılmayın. Süreci yavaşlatıp belirtilerin şiddetini azaltan tedavi yöntemleri mevcuttur. Bu tedaviler hastanın zihinsel kapasitesini onarmayı ve günlük yaşantısını kolaylaştırmayı amaçlar. Çoğunlukla düşük dozda ilaç kullanımıyla başlanır ve ilerleyen dönemde dozlar artırılabilir. Hani doktor bilir işini derler ya. Amaç, kişinin günlük aktivitelerini kendi başına yapabilmesini sağlamak, böylece hem kendisinin hem de hasta yakınlarının yaşam kalitesini artırmaktır.
Canım yavrularım, Alzheimer hastalarıyla yaşamak zorlu bir süreç olabilir. Ama unutmayın, onların en çok ihtiyacı olan şey sevgi, sabır ve anlayıştır. Onlara karşı şefkatli olalım, iç dünyalarındaki karmaşayı anlamaya çalışalım. Unutmayın, sağlık ihmale gelmez. Bu bilgiler ışığında büyüklerimize karşı daha özenli olalım, şikayetlerimizi ertelemeyelim, düzenli kontrollerimizi aksatmayalım. Videoyu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ki daha fazla şifalı bilgiye birlikte ulaşalım. Hepinizi öpüyorum, sağlıkla kalın.